بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Fasih Arapça dersleri kanalımızda avamil dersleri devam ediyor. Geçen dersimizde fiili muzariyi nasb edenleri işlemiştik. İnşallah bu dersimizde de fiili muzariyi cezm edenleri işleyeceğiz. Dersimizin konusu bu. Başlık olarak semai amiller. Semai amiller kaç taneydi? 5 başlıktı. 4'ünü işledik. Bu da 5. başlık inşallah. Bu dersimizde de 5 başlığı bitirmiş olacağız. Şimdi fiili muzariyi cezm edenler 15 tanedir. Örneklerimizden bakalım. Burada 4 tanesi var. Birincisi lem. Bunları nereden hatırlıyoruz? Emsile derslerinden. Lem, lemma. Bunları emsile derslerinden hatırlamamız lazım. Lem yelit ve lem yulet. En çok bildiğimiz ayetlerden doğurmamıştır ve doğurulmamıştır. İhlas suresinden. Şimdi bakalım lem burada amil ne yapmış? Fiili muzari cezim yapmış. Normalde bunun şeyi nasıldı? Lem yelidu olması lazım. Ne olmuş? Lem yelid. Muzari fiili cezim yapmış. Amilliği buradan geliyor. Aynı şekilde burada bir tane daha lem var. Bu da ne yapmış? Yulet yapmış. Bu meçhul fiilin yani muzari fiilin sonunu cezmetmiş. Amilliği buradan oluyor. Olumsuzluk eki olarak. İkincisi lamma. Lamma yenfa umri. Emsile dersinden yine hatırlıyoruz. Henüz fayda vermedi ömrüm. Ömrüm bana henüz fayda vermedi. Henüz manası veriyor. Peki i'rab olarak ne yapmış? Lamma muzari fiilin başına gelmiş. Gelince ne olmuş? Muzari fiilin sonu cezim olmuş. Normalde muzari fiillerin sonu her zaman dammelidir. Burada cezim olmuş. Sebebi bu lamma'dan kaynaklanıyor. Lamma muzari fiilin başına geldiğinde sonunu cezmeder. Üçüncüsü la, ama hangi la? Emri gayip la'sı. Yine çekimlerden hatırlayalım. Li'amel yapsın, amelen salihan. Salih bir amel yapsın. Yani güzel bir amel yapsın, güzel işler yapsın manasında. Ne yaptı? Liya'amel. Ya'amelu fiilinin sonunu cezmetti. Fiilin başına geldi, sonunu cezmetti. Anlam olarak ne yaptı? Emretti. Gaibe yani üçüncü şahısa emretti. Liya'mel yapsın. Dördüncüsü la. Hangi la? Nehyeden la. Muzari fiilin başına geldiği zaman yine cezmediyor. Anlam olarak olumsuzluk eliyle. La tunzib. Günah işleme, günah yapma manasında. Ne yapmış? Muzari fiilin sonunu yine cezmetmiş. Bu dört tanesi diğer 11 tanesinden ayrılıyor. Nasıl ayrılıyor? Bu dört tanesi sadece bir tane muzari fiilin sonunu cezmediyor. Ama diğer kalanlar 11 tanesi iki tane muzari fiili cezmediyor.
Onlara bakalım. Bu 4 tanesinin anlamını söyledik. Bu geri kalan 11 tanesi şart edatı olarak kullanılır. Yani şart için kullanılır. Şimdi örnekten bakalım ne demek istiyoruz. Şunu bilelim, bir 11 tanesi manası, mantığı aynı. Manası neredeyse aynı, mantık olarak aynı. Şimdi ilk örnekten bakalım. İn, sa, s ekidir. Yani s, sa, s manası verir. İn tetub, tövbe edersen, yughfer zunubeke, günahların bağışlanır. Şimdi ne yapmış? İn başa gelmiş. Tetup. Bu bir muzari fiil. Sonunu cezmetmiş. Ama bununla da kalmamış. İkinci fiilin, yani ikinci muzari fiilin sonunda cezmetmiş. İkinci muzari fiil hangisi? Yughfer. Meçhul fiil babında gelmiş ama muzari fiil ne yapmış? Sonunu cezmetmiş. Bunlar bu 11 tanesi bir tane değil iki tane muzari fiilin sonunu cezmeder. Artı bir özelliği var bu 11 tanesinin. İrab olarak da şöyle isimlendirilir. İn tetup, bu şart. Şart olarak, anlam olarak bakalım ne demiş? Tövbe edersen yughfer, bağışlanır. Zunubek. İşte bu yughferde bu şartın cevabı oluyor. Bazı yerlerde cevap olarak geçer, bazı yerlerde ceza olarak geçer. Ceza bizim Türkçedeki gibi ceza değil. Arapçada ceza karşılık demek. Mesela cezaki Allahu hayran. Allah hayrının karşılığını versin. Bu manada. İn şart edatıdır. İn tetup. Tövbe edersen burada bir şart var. Burada bir şart belirtiyor. Bunun da bir karşılığı var. Yani bunun da bir cevabı var. Yughfer zunubeke. Günahların bağışlanır. Bunu da ikinci özellik olarak bileceğiz. İrab'da şart ilk önce geliyor. Ondan sonra da cevabı oluyor. Diğer örneklere bakalım. Mehma yine inle neredeyse aynı. Mehma tef'al yaptıklarından, tus'el minhu ondan sorulursun. Yani mehma tef'al ne yaparsan tus'el minhu ondan sorulursun. Bakalım ne yapmış? İki tane muzari fiilin sonunu cezmetmiş. Tef'al normalde tef'aludur. Sonu cezim olmuş. Tus'al normalde tus'aludur. Sonunu cezmetmiş. İki tane muzari fiili etkilemiş. Böyle bir amil. Tabi bu muzari fiillerle alakalı. Anlam olarak ne olmuş? Mehma tef'al. Ne yaparsan tus'el minhu. Ondan sorulursun. Şartı hangisi? Mehma tef'al. Her ne yaparsan tus'el Minhu ondan sorulursun. Tus'el minhu da bunun cevabı. Şartı hangisi? Mehma tef'al. Mantık böyle. Bu 11 tanenin mantığı böyle. Anlam olarak da birbirlerine çok yakınlar. Üçüncüsüne gelelim. Ma tef'al. Yine bakalım. Yine aynı gözüküyor değil mi? Ne yaparsan min hayri, hayırdan ne yaparsan tecidhu, onu bulursun. İndallahu Teala. Allah'ın yanında. Allah'ın katında. Bakalım ma'yı gördük. Ne yapmış? Tef'al. Birinci muzari fiili cezmetmiş. İkinci muzari fiil nerede? Tecid. İşte burada. Bu hu zamiri fiilden değil. Bu hu zamiri fiile birleşmiş ama fiilin aslından değil. Bu fiilin aslı dal harfinde bitiyor. Ma tef'al min hayri. Hayırdan ne yaparsan bu şartı tecidhu, onu bulursun. İşte bu da cevabı, yani cezası. Mantık bu şekilde gidiyor. İki tane muzari fiili cezim yaptı dedik. Birincisi tef'al, ikincisi tecid. Dördüncüsü men, her kimse manasındadır. Men ya'mel amelen salihan. Her kim salih amel yaparsa ne yapmış? Ya'melin sonunu cezmetmiş. Bunun cevabı ne? Yani cezası ne? Yakun naciyen. Kazananlardan olur. Yakun burada yine muzari fiil sonunu cezmetmiş. Bu da ikinci muzari fiil. Şart men ya'mel amelen salihan. Her kim salih amel yaparsa yakun naciyen. Kazananlardan olur. Yine aynı mantık. Anlamları neredeyse aynı. Eyne soru harflerinden biliriz. Burada ne diye geliyor? Fiil-i muzari'yi cezim eden. Sorusu eyne. Eyne tekun. Nerede olursan ol. Yudrikkel mevtu. Ölüm sana ulaşır. Ne yapmış eyne? Kendisinden sonra gelen muzari fiili cezmetmiş. Onunla da kalmamış. İkinci muzari fiili de cezmetmiş. İkinci muzari fiil ne? Yudrik. Bu K zamiri fiile birleşmiş. Bunlar ileride gelecek inşallah. Bu fiilin, muzari fiilin aslında son kelimesi şu cezimli K. K. Onu cezmet. Birinci fiil tekun, ikinci fiil yudrik. Bu eyneden dolayı ikisi de cezim olmuş. Şartı ne? Eyne tekun. Nerede olursan ol, yudrikkel mevtu. Ölüm seni yakalar, ölüm sana ulaşır. Bu da cevabı. Meta ne zaman demek? Meta tahsub tuhlik. Ne zaman haset edersen ne yapmış? Tehsub sonunu cezmetmiş muzari fiilin. Bu şartı tuhlik. Helak olursun. Bu da normalde tuhliku olması lazım. Ama muzari fiilin sonunu cezmetmiş. Kim cezmetmiş? Meta. Bu tuhlik de bunun cevabı, cezası. Meta tahsub. Ne zaman ki haset edersen Tuhlik, helak olursun. O zaman ne yapacakmışız? Kimseye haset etmeyecekmişiz. Kimseyi kıskanmayacakmışız. Müellif burada da böyle mesajlar veriyor. Diğeri enna, eyne gibi, nerede manası diyebiliriz. Enna tunzib, nerede günah işlersen ya'lemkallahu, Allahu Teala bilir. Şimdi enna ne yapmış? Tunzibin sonunu cezmetmiş. Bunu yapmakla kalmamış. İkinci muzari fiilin sonunda cezmetmiş. İkinci muzari fiil hangisi? Ya'lem. Bakalım sonunu cezmetmiş. İki tane muzari fiilin sonunu cezmetmiş. Amilliği buradan kaynaklanıyor. Şart hangisi? Anna tunzib. Nerede günah işlersen bunun cevabı olarak neymiş? Karşılığı ya'lemkallahu. Allah Teala bilir. Bu da cevabı. Diğeri eyyu. Bu da eyyu hangi manası diyebiliriz? Örneğe bakalım. Eyyu alimin yetekebber. Hangi alim büyüklenirse yani kibirlenirse ne yapmış? Yetekebber. Muzari fiilin sonunu cezmetmiş. Devam ediyoruz. Yunhidullahu Teala. Allahu Teala ona buğz eder. Onu sevmez diyebiliriz. Ne yapmış? İkinci muzari fiil hangisi? Yunhid. Ne yapmış? Onun da sonunu cezmetmiş. Bunun şartı hangisi? Şart olan yeri. Eyyü alimin yetekebber. Hangi alim kibirlenirse bu şartı, cevabı da yunhidullahu Teala. Allahu Teala ona buğz eder. Bu da bunun cevabı. Devam ediyoruz. Haythuma, her nerede demek. Haythuma tef'al. Her nerede ne yaparsan yukteb fi'luke. Yaptığın yazılır. O fiilin yazılır. Ne yapmış? Haythuma tef'al. Bu şart. Yukteb fi'luke. Bu da cevabı. Ne yapmış? İki tane muzari fiili cezmetmiş. Birincisi tef'al, ikincisi yukteb. İkisinin de sonu cezimli. Bunun sebebi haythuma olduğundan. İzma, bu da ne zaman demek? İzma tetup. Ne zaman tövbe edersen tukbel tevbetuke. Tövben kabul buyurulur. Kabul olunur. İzma ne dedik? İki tane muzari fiili cezmeder dedik. Birincisi tetup, ikincisi tukbel. İki tane muzari fiilin gördüğünüz gibi sonu cezmolunmuş. Bunun şartı izma tetup. Ne zaman tövbe edersen cevabı ne? Tukbel tevbetuke. Tövben kabul olunur. Yine aynı mantık. Şart ve ceza veyahut da cevabı. İzama, izma ile aynı. İzama ta'amel bi ilmike. Ne zaman ilminin gerekliliğini yaparsan tekun hayran nasi. İnsanların hayırlısı olursun. İzama ne yapmış? Birinci muzari fiili cezmetmiş. Ta'amal. İkincisi tekun. Onu da cezmetmiş. İşte bu ikisinin cezim olmasının sebebi izama.
Şart hangisi? İzâ mâ ta'mel. İzâ mâ ta'mel bi ilmike. İlminin gerekliliğini ne zaman yaparsan bu şartı tekun hayran nasi. İnsanların hayırlısı olursun. Bu da cevabı. İrab yaparken şöyle de denir. İzâ mâ amil ta'amel şart. Öyle de diyenler var. İzâ mâ ta'amel bi ilmike. Bunun hepsine şart da denir. Veyahut da İzâ mâ ta'amel. Bu şart bi ilmike mef'ul. Bu şekilde de olur. Bunlar zaten kafanızı karıştırmasın. İleride gelecek. Şimdilik böyle bilelim. İşte bu kadar. 11 tanesi o 4 tanesinden bu iki şekilde ayrılıyor. Birincisi ayrılma sebebi iki tane muzari fiili cezmediyor. İkincisi kendileri şart edatlarıdır. Yani cümle içinde geldikten sonra cümlenin içinden sonra geleni şart der, ondan sonra gelene de cevap. Tekrar edecek olursak fiili muzari cezmedenleri işliyoruz. Yani 5. ve son şıkkımızı işliyoruz. Semai amillerin 5. başlığı 15 taneymiş. 4 tanesi lem, lemma, emri gayip lamı, bir de nehyeden la. Anlattık bunların manalarını. Bu 4 tanesi sadece bir tane muzari fiili cezmediyor. Ondan sonra bu 11 tanesini anlattık. İn, mahma, ma, men, eyne, meta, enna, eyyu, haythuma, izma, izama. Bunların anlamlarını da söyledik. Bunların en önemli özelliği iki tane muzari fiili cezmediyor. Cümle içinde de i'rab konusunda ne yapıyor? Yani öğeleri konusunda, Türkçe ismi, öğeleri konusunda ne yapıyor? Şart ve cevabı oluyor. Bunlara aynı zamanda şart edatları da denir i'rabta. Böylelikle semai amilleri 5 başlığı bitirmiş olacağız. Diğer dersimizde kıyasi amillere geçeceğiz inşallah. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.